Evet, şimdi bindik gidiyoruz. Bavulumuzu da aldık. Öyle şimdi geldim. Burayla görüşün dedi. Beni bir dakika bekletiyorlar şimdi. Onun da haberi yok bu arada. Mesajları gösteriyorum. Böyle böyle dediler bana. Tamam bir dakika bekle dedi. Tam karşısında 7-Eleven var, güzel. Böyle bir yol. Bunu biliyordum çünkü <laughs> Google haritalardan sokağı gezdim. Evet, burası. Okey, güzel, güvenli ve tatlı görünüyor. Şu an içim buraya ısındı. Buraya valla oturdum. <laughs> Diyor ki bir dakika diyor, temizliyorlarmış sanırım. Temizlesinler ondan sonra bakacaksınız diyor.
No clean อยู่นะคะ
Böyle bir oda. Yatak var, klima var, tuvalet. Şimdi abla odayı temizleyecekmiş. Ben de diyorum ki biraz gezeyim, akşam gelsem sıkıntı olur mu? Öyle anlaşmaya çalışıyoruz. Evet, buradan çıktık, dedi ki istediğin zaman gelebilirsin ama 7'den sonra gelirsen başka biri olur burada dedi. Zaten çantalarım mantalarım orada. Yani okey, problem olmaz. Hiçbir ödeme yapmadım. Paralarım falan burada. O zaman biraz etrafı keşfedelim. Evet, Bangkok'tayız. Bakalım böyle güzel bir şey diyeceğim ama yani geldim ya. Böyle otel gibi karşılıklı böyle yan yana bir sürü odalar var. Ve şeyini beğendim. Böyle direkt daha girme kapısının önündeyken böyle o güven hissiyatını aldım yani. Çünkü birazcık şey yapmıştım. Korkmuştum acaba. Bir de yeri falan da güzel. Acaba biraz korkmuştum çünkü böyle ıssız falan olmasın. Çünkü Taylı bir kızla konuştum ve bana işte akşam saatleri dikkat et dedi. Evet yani güvenlidir ama dedi akşam saatleri dikkat et dedi. Ama nerede olursan ol dedi. Yoksa dedi güvenli dedi. Ben çok pozitif enerji aldım. Ne güzel yapılar var. Evet, burada böyle yemek yerleri falan var. Ben böyle birazcık baktım her yere, böyle 2 saat falan uzaklıkta gösteriyor ama toplu taşımayla falan, eğer motorla giderseniz yarım saat falan herhalde. Şimdi ben bir ChatGPT'den bakacağım buraya nereye gidebiliriz, nereye gezebilirim diye. Lokal yine böyle yemek yerleri falan var, güzel. Otobüs tahtada ama. Evet, çok güzel. Çok güzel dediğim bir şey diyeceğim. Tahtadan bir otobüse bindim, bakar mısınız? Otobüs tahtadan böyle. <laughs> Aa, çok güzel. <laughs> Allah'ım. Aa, okey. Şimdi beni diğer otobüse alıyorlar. Ha, geldim, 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 geldim. Yes, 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 yes. Ay, çok şükür geldik Allah'ım. Oh. İşte böyle otobüs maceraları. Benim diğer otobüse. Bir dakika, gideceğim yeri göstereyim. Beni böyle en öne oturtturdular. <laughs> Beni gideceğim yere götürmeye çalışıyor. İşte bakın buralarda. Gülüyorlar. Otobüsü çekiyorum ya. <laughs> Böyle bir otobüs. Herkes çok tatlı, bana yardımcı olmaya çalışıyor ya. İnsanlar çok şeker. ขอบคุณค่ะ. <laughs> Ay, çok tatlı. Hepsi yardım etmeye çalışıyor. Böyle bir otobüstü çok şirin. <laughs> Evet, şimdi karşıya geçiyorum. Metroya bineceğim. Oradan herhalde iki durak falan. Üç durak sonra ineceğim. Doğru gidiyoruz. Böyle. Şu önde biri var. Onu takip ede ede gidiyorum. Ha, okey. Bir şey diyeceğim. Burada bir şey var. Nasıl bineceğim? Kartlarınız var mı diye. Can I see? Ha, böyle rabbit kartlar var böyle. Kaç geçiş? Ulaşmak için bayağı bir şey yapıyoruz. Bu ne? Aa, mesela 30 geçiş falan var da ben hiçbir şey anlamadım ya. Bunları gösteriyor. Anlaşmaya çalışıyoruz. Diyorum çoklu geçiş hakkım var mı? Çoklu geçiş ne yapabilirim? Bunu söylüyor da pek anlayamadım yani. Sonunda yine ben bu kartı aldım. Çıldıracağım. Şu iki kız var orada. Dünya tatlısı. Ay, benle uğraşıyorlar sabahtan beri. Bu kadar şirin olabilirsiniz ya. Sizi yerim. Yerim. Tayı kızları. Çok tatlılar. Yani benim 5 saat orada dursam gerçekten 5 saat benimle orada oturup ilgilenirler yani. Çok tatlılar ya. Neyse, buradan çıkacakmışız. Exit 2'den çık dedi. Sonra otobüse bineceksin dedi. Yani o kadar tatlı insanlar ki. Böyle çok anlaşamasak da iki tane Taylı kız vardı orada, beni gideceğim yere vardırana kadar asla böyle üf üf asla başlarından atmaya çalışmıyorlar. Otobüs durağından binecekmişim, bayağı bir yardım etti yani. Benim yolumu anlamaya çalıştık. Yani otobüsle gidecekmişim yani. Burada otobüs bekliyorum şimdi. Nescafe Gold'u koymaya çalışıyordu. Ben dedim ki sakın dedim, lütfen dedim, böyle bir şey yapma. Lütfen dedim, bana şey ver. Bana espresso yap lütfen dedim. Latte <laughs> ver dedim bana sakın. O Nescafe'yi istemiyorum dedim. Böyle yapıyor. Çok tatlı, yine böyle yol kenarında. Evet, burada benim kahvem yapılıyor. Yes, yes, yes. 20 baht yazıyor böyle kocaman. Umarım beni Aa, it's 20 baht. 20. 20? Yes diyor. Evet diyor. Lütfen beni kazıklama. Evet, 20 baht. Güzel. Valla 20 baht'a latte içiyorum. Ben Türkiye'ye döner miyim be? Az önce kadın buradan buz alacaktı. Telefonumu buradan kaldırdı. Ben de çığlık attım my phone diye. Çok ayıp oldu ya. Yaşlı da bir kadındı. Millet ne bileyim. Böyle geçiyorum buradan. Bu ne? Bu arada dur işareti var ama bunlar durmuyor. Ha, benim durmam lazım lan. <laughs> Aa, evet, buradan geçeceğiz. Bak bunlar herhalde vallahi hiç insan insan görmeyi takmıyorlar, ben söyleyeyim. Yani ışık yandığı anda direkt hiç bakmıyorlar bile doğru düzgün. Bu tarafa doğru gidiyoruz herhalde, bir bakayım. Olan bir yere geldim. Evet, burada turistler falan var ya. Ay, burası mı acaba? Tanon Khao San. Aa, herhalde burası, geldik burası. Burada bir cıvıltı olduğuna göre böyle tavuklar, böyle güzel meyveler var. Hello. Coconutlar falan var.
I need a crocodile. Try, come on. You know try, no.
Ne? Aa şey ama helal değil arkadaşlar. O vallahi helal olsa denerdim %100. Evet. Buralar böyle yeni açılmaya başladı herhalde. Böyle güzel tıkır tıkır gidiyor.
都是一伙的，那一群人都是一伙的。
Böyle pad thai'ler falan var. 60-70 lira. Güzel. Böyle elbiseler falan var. Böyle tatlı bir kahve. Böyle insanlar bira içiyor, takılıyor. Böyle güzel meyveli smoothie'ler. Aslında soğuk bir böyle meyveli bir şey gider. Ya bunlar etekleri falan böyle, şu beyaz eteği görüyor musunuz? Etekleri, gömlekleri böyle çok tatlı şeyler yapıyorlar gerçekten. Özellikle beyaz şeyleri çok iyi yapıyorlar.
Evet, herkes burada bir şey çekiyor. Hemen oraya gidelim. Orada ne varmış? Ne oluyor burada? Aa, timsah, evet. Take a photo, 10 baht diyor. Böyle bir timsah var. Bu arada Phuket'te yoktu. Burada var timsahlar falan. Böyle burada tişörtler falan var. Burada buranın papaya salatası da çok meşhurmuş. Ben daha yemedim. Şurada 50 baht'ın bir şey alsam. Ice fruit shake. Böyle meyveler. Masajcılar. Dondurmacı abi. Gömlekler, terlikler, rengarenk. Mango sticky rice 50 lira. Ama ben rice falan göremiyorum kadının önünde. Böyle değişik etnik desenli elbise, etekler falan. Böyle çok güzel tabaklar var. Aa, benim bu arada şey almam lazım. Aa, çok tatlı şeyler var.
Taksiye bakın, çok tatlı. Meyve suları falan var. Hello. Abla bambuları ne yapıyor? Bambuların suyunu mu sıkıyor? Ha. Bambunun suyunu sıkıyor. Sugar cane diyor ya. Şeker kamışıymış. Bambu değilmiş. Bambunun suyunu sıkıyor diyorum. Yani şu an bu şekilde böyle rice'lar var. Fiyatları genellikle 100 baht. Güzel. Sonra gelinip yenilir.
Your hairstyle is very nice.
Burada işte biralar falan, masaj.
Hello, Habibi, looking for me?
<laughs> Ne diyor? Oh, baby. Burada bir şeyler var. Meyveler, meyveler, meyveler.
มันจะมี 12 ข้อทั้งเกินทั้งผิดประเภท โดนไปแล้ว สองสามอย่างแล้ว
Deniz ürünleri. Burada kızartıyor. Ya ben bir mango sticky rice aslında gider ya. Hi. I want.
Sticky rice? One?
Yes.
Yeah, you?
How much this? 50. Okay. Evet, mango sticky rice aldık. Gerçekten çok güzel. What's that? Yeah, okay. Ne olduğunu anlamadım ama okay dedim. Üzerine böyle beyaz bir sos döküyorlar ve gerçekten çok güzel oluyor. Thank you. ขอบคุณครับ.
Oo, üzerine bir şeyler döküyor. Şöyle burayı da çekeyim. Thank you. Şimdi bunu bir yerde yiyelim. Nerede yiyelim ya? Şu köşede yiyeyim bari şurada.